Kassai ilk düdüğünü çaldı ve maça Galatasaray başlıyor. Başarılar diliyoruz Galatasaray'a. Melo tam zamanında iyi müdahale. Drogba'ya iyi pas. Drogba ceza sahasında. Drogba. Drogba açısı daraldı, vuruşu Buffon. Buffon direkt dibinde gole izin vermedi Drogba. Şetçu. Drogba koşu yapan isim Didier Drogba. Riskli bir geri pası. Drogba, Drogba araya girdi. Drogba! Didier Drogba! Drogba golü attı. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Juventus 0, Galatasaray 1. Drogba, Drogba, Drogba! Drogba'nın golü. Pirlo, Lichtsteiner bomboş. Oraya destek lazım. Hakan karşıladık. Ön direkte Muslera. Quagliarella. İkinci yarı başlıyor. Kassai'nin düdüğüyle ikinci yarı içinde başarılar, bol şans Cimbom. Chiellini. Vidal önü boş. Vidal. Üstten dışarıya gidiyor Arturo Vidal. Drogba oyunda yeniden. Sol kanatta Asamoah yine çok boş. Ebu'ya geldi karşısına. Asamoah ortayı yaptı. Llorente yükseldi dışarı. Llorente'nin en iyi yaptığı işler bunlar. Tevez, Selçuk karşıladı onu. Pirlo sol kanatta, Asamoah boş. Pogba yerden Quagliarella. Quagliarella ve penaltı. Çok kolay bir penaltı kararı çıktı. İşte pozisyon Amrabat. Şansı Juventus için işaret geldi. Muslera uçtu ters köşeye ve Juventus beraberlik golünü yakalıyor. Arturo Vidal. 1-1. Ceza sahasında Tevez arka direğe bomboş ama bayrak havada. Bayrak havada. Juventus tribünleri ayağa kalktı gol diye ama bayrak havada. Pirlo ortasını yaptı. Arka direğe dikkat edelim. Bomboş. Bomboş. Vidal bomboş. Quagliarella 2-1. Dakika 88. Drogba indirdi. Selçuk bıraktı. Gol pozisyonu ve gol! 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 Umut Bulut! Umut Bulut! İşte futbolun adaleti! İşte futbolun adaleti! Binlerce Juventuslu çöktü kaldı. Şaştı kaldı Umut'un golü. Yine başrolde Drogba. Harika indirdi. Kassai bu iş bitti diyor. Maçın sonucu Juventus 2, Galatasaray 2. İtalyan